Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir K P S S sınavının sınavında çıkan soruların benzerlerini çözmeye devam ediyoruz. Buradan fikir olsun diye özellikle sınava girmiş çıkmış öğrencilere fikir olsun diye sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Bir makro sorusu. E, aşağıdakilerden hangisi toplam talep eğrisinin sağa kaymasına neden olur? Bu soru çok e, artık e, soru bankalarında, denemelerde, sınavlarda çıkmış sorularda çok karşılaşılmış bir e, soru tipi. Bu nedenle bu, soru, bu tür soruları nasıl çözeceğiz aslında onu göstermeye çalışıyoruz. Çözüm yöntemimiz nedir? Şimdi çözüm yöntemini e, az sonra yapacağım çözümü anlayabilmeniz için öncelikle arkadaşlar şu kısmı anlamanız gerekiyor. Bir, soruda toplam talep eğrisinin sağa kayması diyor. E, toplam talep eğrisinin sağa kayması ne anlama geliyor? Önce onu tabii bir bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nedir? Şimdi toplam talep eğrisi hatırlarsanız hasıla ve istihdam düzeyi ile fiyatlar genel düzey arasındaki negatif yönlü ilişkiyi bize tanımlayan bir eğriydi. Şimdi diyor ki toplam talep eğrisinin nereye kayması diyor hocam? Sağa doğru, sağa doğru kayması. Üzerine bir nokta alalım. Yani sağa kaymanın ne anlama geldiğini anlamak için. E, belli bir fiyat ve hasıla düzeyinde mesela A noktasındaymışız. Daha sonra fiyatlar genel düzeyi sabitken, dikkat buraya, fiyatlar genel düzeyi sabitken e, hasıla düzeyimiz ne oluyor hocam? Artıyor. E, bu durumda mesela nereye geliyoruz? Örneğin işte Y bir e, seviyesine geliyoruz ya da diğer bir ifadeyle B noktasına geliyoruz. O zaman eğrimiz nereye kaymış oluyor aslında? Sağa doğru kaymış oluyor. O zaman biz şuna bakacağız. E, fiyatlar genel düzeyi sabitken hasıla ve istihdam düzeyini artıran unsurlar nelerdir? E, sorusuna bakacağız. Yani buradaki şıkları öyle değerlendireceğiz. Şimdi böyle baktığımızda arkadaşlar artık soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Diğer direkt şıklar üzerinden hani gitmemiz gerekiyor. Çünkü şıklarda verilmiş bilgiler. Şimdi birinci <clears throat> ya da A şıkkından başlayacak olursak diyor ki ülkenin ihraç mallarına olan talebin düşmesi. İhraç mallarına olan talep düşerse ülkenin ihracatı ne olur hocam? Azalır. Ülkenin ihracatı azalırsa arkadaşlar net ihracat azalır. Net ihracat azalırsa toplam harcamalar azalır. Toplam harcamalar azalırsa fiyattan bağımsız, faizden bağımsız I S nereye kayar hocam? Sola. I S sola kaydığı anda böyle bir durumda A D eğrisi nereye kayacaktır? Sola kayacaktır. Halbuki bizden ne istiyor? Ee, sağa kaymasını istiyor. O zaman A şıkkı olamaz. Geldik e, B şıkkına. Savaş nedeniyle kamu harcamalarının artması. Bakalım.
Kamu harcamaları ne olursa hocam? Artarsa, kamu harcamaları arttığında toplam harcamalardan olacaktır? Artacak. Toplam harcama, yani genişletici bir maliye politikasından bahsediyor. İstek, istekli veya isteksiz önemli değil. Yani sonuçta kamu harcamaları genişletici bir etki yaratıyor. Bu durumda I S nereye kayacaktır hocam? Sağa. I S'nin sağa kayması böyle bir durumda fiyattan bağımsız olduğu için A D'yi de nereye kaydıracaktır? Sağa kaydıracaktır. Bu bizim aradığımız cevap olabilir. Bu arada biz diğer şıkları da değerlendirelim. Ölçmüş oluruz. Peki ne diyor hocam? Vergi oranlarının artması. Vergi oranları tabii arttığında arkadaşlar bizim dikkat ederseniz vergi oranları biz temsil olarak gelir vergisi oranını hani aldık. Bu durumda tabii tüketim ne olacaktır hocam? Azalacak. Tüketimin azalması toplam harcamaları azaltacak. Toplam harcamaların azalması I S'yi sola, haliyle de A D'yi fiyattan bağımsız olduğu için yine nereye kaydıracaktır hocam? Sola kaydıracaktır. D şıkkına, yani C de değil bu arada. D şıkkına bakacak olursak gelecek hakkındaki kötümser bekleyişler. Bu durum iki şeyi azaltır. Bir, tüketimi. İki, yatırımları ne yapar? Azaltır. Bu durumda az önce söylediğimiz gibi toplam harcamalar azalır. I S nereye kayar hocam? Sola kayar. I S sola kayınca da A D nereye kayacaktır? Sola kayacaktır. E şıkkına bakıyoruz. E şıkkı zaten en basit olanıydı. Neden? Çünkü siz kredi kartı kullanımını kısıtladığınız anda arkadaşlar ya da e, tüketim esnasında taksit sınırlandırması, sektör sınırlaması yaptığınız anda tabii ki tüketim ne olacaktır? Azalacaktır. Tüketim azaldığı andan itibaren de şurada saydığımız hikaye gerçekleşecektir. Yani A D nereye kayacaktır hocam? Sola kayacaktır. Yani hem D hem de E şıkkı değil. Doğru olan şıkkımız nedir? Kamu harcamalarının olması hocam artması. Bu soru kolay bir soru. Fakat bu soruyu niye çözdüm? Ee, bu soruyu çözme sebebim nasıl çözdüğümüzü ya da olaya nasıl baktığımızı anlamış olmanız gerekiyor. Yani burada temel hedefimiz e, soruyu doğru çözmek değil. Bu daha farklı bir soru da olabilirdi. Sorunun daha zor hali de olabilirdi. E, ne kadar zor sorarlarsa sorsunlar biz bu mantıkla çözdüğümüz anda arkadaşlar doğru cevaba çok daha pratik ve kesin çözüm, garanti çözüm olarak ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. Hemen diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bu da bir makro sorusu. Aşağıdakilerden hangisi L M için daha yatık olmasına neden olur? Şıkları şimdi okumayacağız.
Bu da çok bilindik bir soru bu arada. Hem, hem soru bankalarında hem denemelerde hem testlerde veya geçmiş sınav sorularında, kurum sınav sorularında karşımıza çıkmış olan bir soru tipi. Ee, biz bu soruyu çözdünüz mü çözmediniz mi diye değil de acaba hani nasıl bir çözüm yöntemi kullandığınızla ilgileniyoruz. Bu nedenle bu soruyu nasıl çözdüğüme dikkat kesilmenizi istiyorum. Hani bu tip soruları çözerken kesin çözmemiz lazım. Çünkü hata payı olabilir. Basit bir soruyu yanlış yapmak kadar acı verici bir şey yok. Dolayısıyla biz bu tip sorularda arkadaş hata yapmamalıyız. Yani genelin çözeceği soruları daha dikkatli olmak için neler yapmamız gerekiyor? Tabii bilginin yanında biraz daha yani yorum gücümüzü kullanacağız. Şimdi biz bu soruyu çözerken arkadaşlar önce size bilgi vereceğiz. Her zaman olduğu gibi bilgilerimizi veriyoruz. Bilginin önemli olan kısmı şu. L M eğrisinin yani L M'nin eğimi dediğimizde bir katsayımız vardı hatırlarsanız. Bir orandan oluşuyordu. Bu da K bölü H dediğimiz diğer bir ifadeyle K neydi diye sorduğunuzda arkadaşlar para talebinin para talebinin gelire duyarlılığı hatırlarsanız. H neydi diye sorduğumuzda para talebinin faize duyarlılığıydı. Şimdi bu noktada arkadaşlar bu kısa e, bilgiyi verdikten sonra hani bu oran olduğu gibi neyi veriyormuş hocam? L M'nin eğimini. Buradaki basit analiz şudur. K hocam artarsa ne olur? K azalırsa ne olur? Diğer taraftan H artarsa ne olur? H azalırsa ne olur sorusuna cevap vermemiz gerekiyor. E, K artarsa tabii ki pay kısmı artarsa eğim ne olur hocam? Artar. Eğimin e, artması ne demek hocam? Bu noktada L M dikleşir. Aynı şekilde K azalırsa eğim arkadaşlar ne olur? Azalır. E, ve L M arkadaşlar ne olur? Yatıklaşır. E, H paydada yer alıyor. Para talebinin faize duyarlı. Hatırlarsanız önemli bir ölçüydü bizim için. Hatta klasik Keynesyen ayrımı da net bir şekilde burada yapıyorduk. Yani Keynes'e göre para talebinin faize duyarlılığı hani sonsuz cümlesi vardı. E, klasiklere göre ise para talebinin faize duyarlılığı hani sıfır diye keskin ayrımımız vardı. O yüzden para talebinin faize duyarlılığı aslında doktrin anlamında önemli bir e, nokta. H'ı iyi bilmek zorundayız. Yani para talebinin faize duyarlılığını iyi bilmek zorundayız. H artarsa ne olur diye hani sorduğumuzda paydada yer aldığı için hocam eğim bu noktada ne olacaktır? Azalacaktır. H'ın artmasıyla ters yönlü olduğunu gördük. Bu noktada eğim azalırsa L M ne olacaktır? Yatıklaşacaktır.
E, yani e, H arttıkça, yani sonsuza doğru gittikçe L M yatıklaşıyor. O zaman hani e, Keynesyen mantıkta e, biliyorsunuz para talebinin faize duyarlı sonsuz diye iddialı bir cümlesi vardı. E, burada ne demek istiyor? Yani para talebinin faize duyarlı çok fazla. O zaman Keynes'e göre L M eğrisi olabildiğince yatık, hatta tam yatık değil mi? Likidite tuzağı mantığıyla buradan çıkarabilirsiniz. H e, azalırsa ne olur? Ters yönlüydü. E, eğim ne olur arkadaşlar? Bu sefer artar. Eğimin artması demek L M'nin olması hocam dikleşmesi anlamına gelir. Şimdi L M'nin yatıklaşması ve dikleşmesinin ana prensibi budur arkadaşlar. Şimdi böyle baktığımızda artık şıklara yaklaşabiliriz. Şıklar ne diyor? Diyor ki birincisi yatırımların faize duyarlılığı. Yatırımların faize duyarlılığı L M ile alakalı değil de sanki I S ile alakalı bir konuydu diye hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu konunun, bu şıkkın bu soruyla bir alakası yok. Para talebinin, evet burada iyi bir cümle var. Para talebinin faize duyarlılığının yüksek olması. Para talebinin faize duyarlılığı hatırlarsanız H'tı. Ne olması hocam? Yüksek olması, yüksek olması. Yani H ne oldukça hocam? Arttıkça eğimli olur, azalır, L M yatıklaşır. Soruda da daha yatık olmasına neden olur. Sanki arkadaşlar burada bir e, doğru cevap yakaladım gibi. Diğer şıkları da kontrol edelim. Hani e, belki diğer şıkları işaretlemiş olanlar için açıklama ihtiyacı duyalım. Çoğaltan katsayısının değerinin düşük olması. Çoğaltan katsayısı e, yani burada çarpan etkisi meselesi. E, çarpan etkisi biliyorsunuz arkadaşlar toplam harcamaları ve oradan da I S'yi etkiliyordu. I S ile alakalı bir konuydu. Bu nedenle bunu da devre dışı bırakabiliriz. Para talebinin gelire duyarlılığının yüksek olması. Para talebinin gelire duyarlılığı K idi. Yüksek olması, değil mi? Yüksek olması eğim ne yapar hocam? Artırır. Eğimin artması L M'nin dikleşmesi anlamına gelir. Halbuki biz arkadaşlar L M'nin olmasını istiyorduk hocam. Yatık olmasını istiyorduk. Bu da bizim istediğimiz cevap değil. Yatırımların faize duyarlılığının, yatırımların faize duyarlılığı ile ilgili cümleler neyle ilgiliydi hocam? I S ile ilgiliydi. Halbuki konumuz L M'nin eğimiydi. Bu durumda arkadaşlar biz doğru cevabını yapmış olduk hocam. Bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi basit bir soru olsa bile analizimizi bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz ve sorunun soruda hata yapma ihtimalini sıfıra indiriyoruz. Siz de bu tip sorularla karşılaştığınızda bu çözümü deneyebilirsiniz.